Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videonun konusu hanedan askeri olacak. Kendisi sıra dışı bir şampiyon. Bakın burada görüyoruz sıra dışı yeşil. Ama gerçekten kasılası bazı epiklere taş çıkartan bir şampiyon. Hepinize iyi seyirler. Evet, hanedan askeri nerede işe yarar, neden kasmalıyız? Bunun cevabı çok basit aslında. İnceleme kısmında bakın bir şampiyonda fazlaca, bu 3500 fazlaca bir incelemedir. Bak Cupidus'ta gerçi daha fazlaymış. Bakıyorsunuz atıyorum bunda Gülgezen'de var mı? Yok. Ya da atıyorum kimde var mı? İşte Dilgol'da var mı bu kadar inceleme? Yok. Ama 3500 incelemesi olan mesela bu çok kullanılır. Esrarlı Arbedeci. Elheim'de, KL'de çok görürsünüz. Düşes'te çok görürsünüz. Yani çok kullanılan şampiyonların aslında incelemeleri daha fazladır. Genelde iyi şampiyonlar oluyor bunlar ama her zaman geçerli. Bakın Saurus'un da incelemeleri fena değildir. Peki nerede işe yarıyor? Örümcek Yuvası, Ateş Şövalyesi, Buz Golemi de ben kullanmıyorum. Minotaur'da her şey kullanılabilir. Ruh Kalesi koymuşum. Neden lan? Ha, 5. 5 vermişim. Yeşilde muhtemelen iyileşme azaltma mı atıyordu? Yok. Yok. Max HP dönüş metre düşürdüğü için ben vermişim. Zamanında kullanmışım demek ki. Ama kısaca özetlemek gerekirse bu şampiyon Örümcek'te, Ateş Şövalyesi'nde, bu iki yerde çok kritik, önemli. Ama Ejderha'ya gitmez. Neden? Çünkü Ejderha'da hem Ejder 20 mavi renk olduğu için gitmez. Yeşil renk ters renk kalıyor. Hem de dönüş metre düşürme etkilerine karşı bağışık bir karakter. Etkilenmiyor ejder. Dolayısıyla hanedan askerinin asıl kullanım amacı dönüş metre düşürme olduğu için orada kullanamayacağız. Ben bunu bir de Scarab Kral'da kullanıyorum. Bir sonraki rotasyonda var sanıyorum. Onu da yok et setini bu yüzden yaptım. Ben set yaptım. Set yapmanıza gerek yok. Scarab'da kullanmayacaksanız ki Scarab'da bir sürü kullanılacak şampiyon var. Bu şart değil. Ben de vergisi yoktu, o yüzden kullandım. Neyse. Geçelim. Çok oldukça güzel, oldukça kolay kitaplanan bir şampiyon. Zaten hani kitaplarken de bunu kendi 2 yıldızlık bir sıra dışı hanedan askeriyle kitaplayabilirsiniz. Ya da normal nadir kitapla da kitaplayabilirsiniz. Sonuçta sıra dışı. Skill'lerine bakıp bir de çok az kitap yiyor. Skill'lerine bakacak olursak A1'i bir düşmana saldırır. Bu saldırı kritikse dönüş metreyi %30 azaltır. Şahane ve defans karakteri. Bakın defans karakteri olduğu için defans kastığımız zaman vurduğu hasar artacak. İkinci olarak Earth Bass. Zaten iki skill'i var. Bu da iki turda bir yapıyor bunu. Bir düşmana saldırır, HP'sine göre artar. Ne artar?
Hakikaten bilmiyorum. Bu beceriyle öldüren düşmanlar canlandırılamazlar. Şöyle max HP'ye göre vuran bir skill. Ben bildiğimi ifade edeyim. Canlanma bloklama atıyor. Ya bunu buz goleminde bu açıdan kullananlar olabiliyor. Ben buz goleminde kullanmadım çünkü son vuruşu çok nadir yapıyor. Ama bu beceriyle öldürülen, yani max HP'ye göre vurması gerçekten güzel bir özellik. Bunun çarpanı söylüyorum %5. Mesela soğuk kalbin çarpanı %10. Şu skill'inin çarpanı %10. Septimus'un aynı şekilde bu çarpanı, Kraliyet Muhafızı'nın bu çarpanı %10. Yani sıra dışı bir şampiyon olduğu için %5. Ama iki turda bir yapıyor. Yani öyle düşünebilirsiniz. Peki bu şampiyona ne kasacağız? Şimdi bakın her zaman ifade ettiğim gibi eğer ki bir yani bakıyoruz dezavantaj var mı? Canlanma bloklama için isabete ihtiyaç yok bu arada. Ama dezavantaj görünmese bile isabet dönüş metre düşürmek için isabete ihtiyacımız var. Dolayısıyla bir kere biz buna isabet kasacağız. Ve biz bunu dönüş metre düşürsün diye kullanıyoruz. Dönüş metre düşürmek için hani ne kadar fazla dönüş metre düşürebilir? Yani ne kadar hızlıysa o kadar çok dönüş metre düşürür. Dolayısıyla bir kere ben buna hız kasacağım, isabet kasacağım. Bu ikisi cepte. Örümcek 20 için 237-240 civarı isabet yeterli olur. Hız mümkün olduğu kadar fazla olsun, 185 idare eder. Ben farklı set yaptığım için bu şekilde olmuş. Onun dışında ben ne yapmışım abi? Muhtemelen kritik oran eldiveni takmışım. Çok güzel oranlar değil. Hani %12 fazla artmış. Biraz daha defans arttırabilsem daha iyi bir şampiyon olurmuş. Kritik oran eldiveni takmışım. Neden? Çünkü dönüş metre düşürebilmesi için kritik ise diyor. Yani kritik oranla vurduğun zaman %100 kritikle vurduğun zaman dönüş metreyi düşürüyor. Ama o saldırı eskaza işte kritik vurmaz ise %95 kastınız mesela bunu. Eskaza kritik vurmadı, dönüş metreyi düşüremezsin. Kritik oranı eldiveni takıyoruz. Göğüslük yüzde defans ya da düz defans. <laughs> Yüzde defansı öneririm. Eğer ki bu 6 yıldız yüzde defans göğüslüğü olsaydı 947 yerine 600 defans verecekti ana istatistik olarak. Gözümden kaçmış ama hız verdiği için güzel bir ve set olarak güzel bir göğüslük. Botumuz illaki hız olacak. Çünkü yani aksi belirtilmediği takdirde tüm şampiyonlara hız botu takıyoruz ana istatistik olarak. Altta kritik oranım var ve yok et seti yapmışım. Yok et seti yapmışım. İşte güzel değil aslında. Bir tek defans veriyor. Ben bunları revize ederim. Hız veriyor. Hız harcı başka bir şey vermiyor. Bu da hız veriyor. Hız harcı başka bir şey vermiyor. Aslında şurada biraz defans olsa, burada belki HP falan olsa hayatta kalırdı. Daha çok hayatta kalır hanedan askeri.
Yok et de şu işe yarıyor bu arada. Max HP'nin verilen hasarın %40'ı kadar düşürür. Ben Düşes'le hanedanı yan yana koyup, yani yayınlarda da gören arkadaşlar vardır. Yan yana koyuyorum. Bu ikisi işte Scarab'ı her türlü kesiyorlar. Bu da max HP düşürmek demek. Scarab'ın ekstra ikinci kalkanı var. Büyük bir kalkan, farklı mor renkte, onu düşürüyor. Gel gelelim ustalıklara. Şimdi bu hanedan askeri kesinlikle arenada kullanılmayacak. Bunu cebe atalım. Bakın bu çok yapılan bir yanlışlardan birisi. Savunma karakteri olduğu için hemen böyle ustalıklardan savunma açalım. Yanlış abi. PvE'de yani zindanlarda, işte mahzenlerde, orada burada kullanacağın şampiyona bir kere şu açılır. Savaş ustası. Bu saldırı kısmına geleceksin. Kulede burası açılır. Kulede burası açılır. Ama burada işte kulede başka varyasyonu açılabilir. Bu çok standarttır. Burada sola yaslarız. Savaş ustasını açmak için. Burada da çelik ilmi. Ha, bende kritik oran arttırmış muhtemelen. Bunu böyle de açabilirsiniz. Bu şekilde hanedan güzel gider. Niye açıyoruz? İsabet veriyor. İsabet veriyor. Bu da isabet veriyor. Bu dönüş metre düşürüyor. Bu işte yok et takmayacaksan hız itemi takacaksan hızını arttırır. İsabet takacaksan isabetini arttırır. Bu dezavantaj ihtimalini arttırıyor. Hiç gerek yok. <laughs> Çok alakasız açmışım. Çünkü bizimki dezavantaj vermiyor. Ha, bu açılabilir burada. Bu açılabilir. Ha, burada da şu mantıklı olabilir. Yani hiçbir mantıklı değil aslında da. İhtiyaç da yok açıkçası. Bunun ama hiçbir işe yaramadığını bilin. Açacaksanız şunu açabilirsiniz. İlla bir şey açacaksınız. Çünkü bu da ihtiyaç yok. Çünkü dezavantaj atmıyor. Bu şampiyon dezavantaj atmıyor abi. Geçelim. Yani bu dönüş metre düşürme kritikse %100 bu arada. Ama yeterli isabet varsa. Peki kullanım alanına gelelim. Kullanım alanı. Şöyle göstereyim. En çok kullandığım, hatta hala hazırda kullandığım tek yer var sanıyorum. O da örümcek. Ama Ateş Şövalyesi'nde de gösterebiliriz. Ateş Şövalyesi'nde dönüş metre düşürmek çok etkili. Bir örümcek yuvasına gidelim. Şimdi örümcekte bakalım var mı? Var. Kullanıyorum bakın. Düşesi koymuşum. Burada kralım var, yakıyor. Drakes'i koymuşum. Dönüş metre düşürüyor. Saçma sapan bir takım olduğunu düşünebilirsiniz. Ama bu takımda ne var? Yakan var. Takımı hayatta tutacak Drakes düşes var. Düşes yatarsa kaldıracak Drakes ve her turda halleyecek Drakes var. Burada aynı zamanda dönüş metre düşürme ihtimali var. %50 ihtimal. Soğuk kalp var. Bu da dönüş metre boşaltıyor. Bunun da videosunu çekelim ve hanedan var. En kolay bulunan, herkesin erişebileceği hanedan. Örümceğe koy. Koy geç abi. Drakes de oyun beleş veriyor. Dolayısıyla tamamen beleş şampiyonlardan aslında yapılabilir. Vizix'i koyarsın şuraya. Sırf dönüş metre, bir de Razin'i koyarsın. Tanklar dönüş metre düşürerek yapabilirsin. Başlayalım.
Öncelikle bir otodan çıkalım. Ne yapıldığını göstereyim. Takımın nasıl işlediğini. Bir kere Gralla yakıyoruz. Şu yakıyordu sanki. Evet, Gralla yaktım. Bu küçükler yandığı zaman büyüğün aldığı hasara, yani her bir yandığı zaman büyükten de can gidiyor. Herkesi bir kefene koyalım. Drakes bir herkesi bir öncelik bir stunlasın. Tamam. Şimdi bakın. Dönüş metre burada. Bunu atıyorum. Bunu atmıyorum. Niye? Bu çünkü dönüş metre düşürmüyor abi. Tur almasın ki, bak ne biçim düşürdü. Tur almasın ki bu örümcek küçükleri yemesin. Bakın şu skill şu. Hangisi lan? Bu. Bu mu? Bakarız. Muhtemelen bu diye biliyorum. İki turda bir küçük örümcekleri yiyerek şey yapıyor. Küçük örümcekleri yiyerek kendi canını fulluyor. Dolayısıyla dönüş metresi de olmazsa bu skill'i kullanamaz. Sistem bu. Hemen şunu atmayacağım. Manuel oynamak anlamsız. Şimdi küçükleri donduralım. Böyle bir daha vuralım. Normalde ben bunu atmam ama göstereyim bakın ne oluyor. Şunu da vurayım. Sonra otodan zaten devam ederiz. Bak Max HP 212 vurdu. Gördünüz mü? Otoya bırakıyorum şimdi. Normalde ölüyor. Dönüş metre düşürdü SK'da. Güzel. Yemedi hala. Bakın şurada Max HP hasarını hanedan vurdu. Gerek yok. Öyle bir şey olmasına gerek yok. Burada Max HP kullanmayacağız. Tamam, öldü mü? Diriltiriz. Tamam, o dirildi ve örtü altına girdi. Şimdi şöyle bir olay var. Eğer ki rakibin dönüş metresi %30'un üzerindeyse hanedan askeri dönüş metre düşürme skillini atar. A1'i. A2'yi değil. Max HP vuranı değil. Eğer ki %30'un altındaysa sıra hanedana geldiği zaman o zaman max HP vurur. Bakın şu an A1'i vurdu. Ben ateşi bu arada çok uzun sürede anca dönüyorum. Takımımla, hanedan olmayan bir takımla yaklaşık işte 2,5 dakikada falan dönüyorum. Hanedanı koyarsam 4 dakikaya dönüyorum. Takımı zor oturttum. Ama hanedan aynı bu şekilde kasılarak girer. Çünkü niye? Eğer ki ateş şövalyesinin kalkanını indirirsek tekrar şu kalkanı, bunu kalkan olarak düşünelim. Tekrar o kalkanı atmaması için otoda bırakıyorum bu sefer. O kalkanı atmaması için tur almaması lazım. Çünkü ateş şövalyesi 20. seviyede kaç kalkan atıyor? Onluk bir kalkan koyuyor abi. O yüzden onu atmaması için, onluk kalkanı atmaması için kalkanı indirdikten sonra dönüş metresini düşürüyoruz. Alura'yı mesela bu yüzden kullanıyoruz. Alura diye bir şampiyon var. Sanıyorum iblislerde, iblis tohumunda. Orada mesela o da dönüş metre düşürüyor. Hanedan da aynı şekilde. Hanedan yeşil renk olduğu için burada ters renk de kalmıyor. Ateş şövalyesinde de ters renk kalmıyor diye biliyordum.
Evet, bakıyoruz. Yani 1,5 dakika kadar sürer. Halihazırda daha iyi bir takım olabilir. Çünkü bende CGA var. Onu koyabilirim. Ama hanedan benim. Bak max HP vurdu. Gördün mü? Rakibin dönüş metresi %30'un altındaysa max HP'den vuruyor. Benim sadık yarim hanedan askeridir. Bu şekilde kasarsanız hem yeşil kalede, neydi o ruh kalesi. Çünkü o da dönüş metre alırsa kendine helliyor. Mantık bu. Dönüş metre düşüren, aynı zamanda bonus olarak max HP vuran, defans bazlı bir şampiyon olduğu için de ekstra avantajlı hanedan askeri çok kullanışlı. Grup savaşlarında bir tek o kadar işe yaramıyor. Onun dışında başka da bir yerde kullanılmaz ama örümcek kesemiyorsan abi kas. En azından örümcek 13'ü kestirir sana. Bitirelim. Vur baba. 1.5. Max HP mi vurdu? Evet. Yani 365 vurduğunu gösteriyor. Niye bu kadar az gösteriyor? Çünkü bu kadar az vurmuştur gerçekten. Çünkü A1'e atıyor, dönüş metre düşürüyor. Ama yaptığı kontrol gerçekten değil. Drakes'ten daha fazla kontrol etti dönüş metreyi. Öyle söyleyeyim size. Velhasıl kelam, hanedan askeri kitaplanması çok kolay, çıkması çok kolay. Hatta pazarda bile bulabileceğiniz bir şampiyon olabilir. Bakın buraya hanedan askeri arada çıkıyor. Hatta kitap kullanmanıza bile gerek yok bunu kitaplarken. Bir tane hanedan askeri al. Bir saat sonra bak tekrar. Belki bir tane daha hanedan askeri varsa onu da al. Daha sonra birbirine bas, kitap olarak kullan. Böyle rütbe yükselt kısmı şey. Beceri yükselt kısmında hatırlar mısınız bilmiyorum. Böyle bunu koyduğun zaman şuraya kitap yerine hanedan askeri koyabiliyorsun aynısından. Öyle kitaplayabiliyorsun da. Sadece eldiveni kritik oran yapıyoruz. Kritik oranı %100'e yakın yapıyoruz. Hız, isabet, defans. Çok mu saydım? Çok saydım olsun. Daha güzelini yapabilirsiniz. Bundan çok daha güzeli olur. Tılsımı ne yaptık? Kritik damage takmışım. Gerek yok. Siz defansla takabilirsiniz ama ben de altta isabet olduğu için bunu takmışım. Yüzük defans, defans veriyor, HP veriyor. Bu yüzden takmışım. Bu da muhtemelen isabet. Aynen isabet. Altta hız olsaydı çok daha güzel olurdu ama defans da veriyormuş. Biraz idare eder. O yüzden bu şekilde gelmiş. Benim anlatacaklarım bu videoda bu kadar. İncelenmesini istediğiniz şampiyonlar varsa, yapılmasını istediğiniz video varsa altta belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.